Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta iksir sistemi yapacağım. Bu sistem sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde iksir yapabileceksiniz. Bu farmın çalışma şekli ise iksir yapımında kullandığımız eşyalar bırakıcılar sayesinde hunilere aktarılıyor. Hunilerle aktarılan eşyalar ise sırasıyla iksir tezgahına geliyor. İksir tezgahında olan iksirler ise huniler yardımıyla şalkır kutusu veya varillere depolanıyor. Bu sayede sınırsız bir şekilde iksir yapabiliyoruz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta iki tane blok yerleştirerek başlıyoruz. Daha sonra bu yerleştirdiğimiz blokların sağ taraftakinin üstüne bir tane varil ve bu varile bakacak şekilde de sol tarafa bir tane huni yerleştiriyoruz. Daha sonra ise bu huninin arkasına bir tane blok koyup bu bloğun üzerine bir tane karşılaştırıcı yerleştirmemiz lazım. Daha sonra bu karşılaştırıcının arkasına şu şekilde bir tane blok yerleştiriyorum. Bunu shift yardımıyla yerleştirebilirsiniz. Daha sonra buraya bir tane geçici blok yerleştirip buraya iki tane daha blok yerleştiriyoruz ve bu ilk baştaki bloğa bir tane yineleyici ve bu yineleyicinin geciktirmesini full tick açıyoruz. Bunu açtıktan sonra ise buranın arkasına bir tane redstone tozu. Bu redstone tozunu yerleştirdikten sonra ise burada yaptığımızın aynısını buraya da yapacağız. Bu redstone tozunun arkasına bir tane blok yerleştiriyoruz. Bu yerleştirdiğimiz bloğun ise burada varil olan tarafına bu şekilde bir tane redstone meşalesi yerleştireceğiz. Ve aynı şekilde bunun yukarısına da yapacağız. Şu şekilde bunun yukarısına bir tane blok yerleştiriyorum. Bu sefer de burada redstone tozunun olduğu kısma şu şekilde bir tane redstone meşalesi yerleştiriyorum. Ve sistemi kapatıp açabilmemiz için ise şu şekilde buraya bir tane şalter yerleştirmemiz lazım. Ve bu şalteri aktifleştiriyoruz. Buradaki kısımda işimiz bitti. Şimdi ilk başta yerleştirdiğimiz karşılaştırıcının oraya geliyoruz ve bunun yukarısına iki tane blok yerleştiriyorum. Ve ön tarafa gelip buradaki yerleştirdiğimiz huniye bir tane daha huni bağlıyoruz ve bu huninin üzerine de bir tane iksir standı yerleştiriyoruz. Ve bu yerleştirdiğimiz iksir standının üstüne de itemlerin gelmesi için şu şekilde bir tane daha huni yerleştiriyorum. Bu huninin arkasına da şu aşağıda yaptığımız gibi buraya bir tane karşılaştırıcı yerleştireceğiz. Bu karşılaştırıcıyı yerleştirdikten sonra ise buraya geliyoruz ve buradaki kısma ise bir tane daha redstone yineleyici yerleştireceğiz. Ve bu yerleştirdiğimiz yineleyicinin arkasına şu şekilde iki tane blok yerleştiriyoruz. Bu blokları yerleştirdikten sonra ise bu blokların oraya geliyoruz. Burada redstone torch'un olduğu kısımdaki yere Buraya bir tane yenileyici yerleştirdim. Ve bu yenileyicinin arkasına da bir tane daha blok yerleştiriyoruz. Bu bloğu yerleştirdikten sonra ise buradaki karşılaştırıcının oraya geliyorum. Bunun arkasına bir tane blok yerleştiriyorum. Şu şekilde buradaki kısmı yerleştiriyoruz. Daha sonra buraya iki tane redstone tozu yerleştirdim. Bu kısımda da işimiz bitti. Şimdi su şişelerinin depolanacağı yere ayarlayacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Şu şekilde buraya bir tane huni yerleştirdim. Burada iksir standına bakacak şekilde. Daha sonra bunun arkasına 3 tane blok yerleştiriyoruz. Ve bu yerleştirdiğimiz blokların en üst kısmına da şu şekilde bir tane fırlatıcı yerleştirdim. Suyu yerleştireceğimiz yer ise burası olacak. Onu da burada tuzak kapılarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Siz isterseniz bu sistemi yan yana birden fazla yapacaksanız buraya huni yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde huniyi yerleştirip şu şekilde buraya suyu yerleştirebilirsiniz. Ama sistemi bir tane yapacaksanız da şu şekilde buraya bir tane tuzak kapısı yerleştiriyoruz. Daha sonra yanındaki kısma da bir tane daha tuzak kapısı yerleştirip bunu açıyoruz. Artık buraya suyu yerleştirebiliriz. Şu şekilde elime bir tane su kovası alıyorum ve buraya bir tane su yerleştiriyorum. Suyu yerleştirdikten sonra ise bu fırlatıcıya enerji gelmesi için bir tane daha redstone sistemi yapacağız. Onu da nasıl yapıyoruz? Buradaki kısma bir tane redstone torch yerleştiriyorum. Daha sonra bu redstone torch'un arkasına şekilde bir tane gözlemci, yanlışlıkla kırdım, şu şekilde düzeltelim. Buraya bir tane gözlemci, gözlemciye bakacak şekilde bir tane huni ve tekrardan buradaki huniye bakacak şekilde bir tane gözlemci yerleştiriyoruz. Gözlemcileri ayarladıktan sonra ise bu üst kısma geliyoruz. Buraya şu şekilde huninin üzerine bir tane blok ve aynı şekilde buradaki redstone meşalesinin üstüne de bir tane blok yerleştiriyoruz. Daha sonra buradaki gözlemcinin üstüne bir tane yenileyici, buna 4 tik geciktirme veriyoruz. Diğer tarafa ise şu şekilde tekrardan bir tane daha blok yerleştiriyoruz. Şu şekilde buraya da güzel görünmesi için bir tane merdiven yerleştireceğiz. Merdiveni de buradaki yerleştirdiğimiz yenileyicinin arkasındaki bloğun olduğu kısma yerleştiriyorum. Bu fırlatıcıyla da işimiz bitti. Son olarak burada iksir eşyalarının geleceği yere ayarlayacağız. Onu da nasıl ayarlıyoruz? Şu şekilde buradaki kısma bir tane redstone meşalesi yerleştiriyorum ve bu meşalenin üstüne toplamda 5 tane şekilde dropper yerleştireceğiz. Yani bırakıcı yerleştireceğiz. Şu şekilde bırakıcıları da yerleştirelim. Bırakıcılar buradaki bloğa bakacak. Şu şekilde buraya 5 tane bırakıcıyı yerleştirelim. Daha sonrası bu bırakıcıların önüne şu şekilde buraya bir tane sandık yerleştireceğiz. Şu şekilde sandığı da yerleştirelim. Şöyle bir tane geniş sandık yerleştiriyorum ve bu geniş sandığa bakacak şekilde de buraya 5 tane huni yerleştiriyoruz.
Ve son olarak ise buradaki fırlatıcılara, yani bırakıcılara enerji gitmesi için buraya redstone tozları yerleştireceğiz. Onları da nasıl yerleştiriyoruz? 1, 2, 3, 4 tane redstone tozu yerleştiriyorum ve kesinlikle ilk baştaki buradaki bırakıcıya redstone tozu yerleştirmeyin. Yoksa sistem çalışmayacaktır. Sistemimiz bitti ama siz isterseniz buraya shulker box yani shulker kutusu yerleştirecekseniz burada farklı bir sistem yapacağız. Onu da göstereyim hemen. Onun için ilk başta buradaki yeri kırıyoruz. Buradaki huninin altına bir tane merdiven yerleştiriyorum. Bu merdivenin yanına ise bir tane fırlatıcı yerleştiriyorum. Ve bu yerleştirdiğimiz fırlatıcının üstüne de şu şekilde bir tane shulker kutusu yerleştireceğiz. Şöyle de yerleştirelim. Bu shulker kutusunu yerleştirdikten sonra ise bu fırlatıcının arkasına şu şekilde bir tane gözlemci yerleştireceğiz. Gözlemciyi de yerleştirelim hemen. Şu şekilde buraya gözlemciyi yerleştirdim. Bu yerleştirdiğimiz gözlemcinin arka kısmına gelip şekilde burada da aşağı yani yukarı bakacak şekilde buraya gözlemciyi yerleştiriyoruz. Tekrardan burayı kapatalım. Gözlemcileri yerleştirdikten sonra ise buradaki gözlemcinin üstüne şu şekilde bir tane karşılaştırıcı yerleştireceğim. Buradaki sistemimiz de bitti. Tek yapmanız gereken buradaki shulker kutusunun yani dispenser'ın fırlatıcının içini shulker kutusuyla doldurmak. Artık burayı kırdığınızda sistemdeki hatayı buldum. Burada bir hata yapmamışız. Sadece buradaki shulker kutusunun içi dolu olmadan buradaki sistem çalışmıyor. Şu şekilde göstereyim. İçindeki itemi doldurdum ve buraya shulker kutusu tekrardan geldi. Ve shulker kutusu da buraya geldi. Bu şekilde bunu silelim. Yani buradaki içindeki item olmadan burayı çalıştıramıyorsunuz. Tekrardan şuradan sistemi kapatalım. Dediğim gibi sistemimiz bitti. Şimdi sistemi çalıştırmadan önce şu şekilde buradaki iksir standının yanına geliyorsunuz. Ve buraya bir tane şekilde gördüğünüz gibi Blaze tozu yerleştirdim. Ve bu Blaze tozunu yerleştirdikten sonra buradaki huniye de iki tane Blaze tozu yerleştiriyorsunuz. Diğer tarafları doldurursanız buraya su gelmeyecektir. Şu şekilde ilk başta iki tanesini dolduracaksınız. Bunu ayarladıktan sonra ise buradaki fırlatıcının içini tamamen burada camlarla dolduruyorsunuz. Burada boşluk olursa sisteme 3 tane su gitmeyebilir. Sürekli buradaki fırlatıcının içini tamamen doldurun. Dolduracak kadar camınız yoksa da buraya bölüştürün. Buradaki bütün yeri doldurun. Ve son olarak ise buradaki huniye de şu şekilde elime 22 tane kağıt alıyorum. Burada 22 tane olması zorunlu. Şu şekilde 22 tane kağıt aldıktan sonra şekilde buraya bunların hepsini dağıtıyorum. Son 3'e tek tek koyuyorum. Buradaki ikinciye ise 19 tane kağıt koyuyorum. Artık bu sayede buraya fazladan item gelmeyecek. Artık sistemi çalıştırabiliriz. İstediğiniz iksirin burada malzemelerini hazırladıktan sonra ben burada görünmezlik iksir yapacağım. Bu şekilde malzemeleri hazırladıktan sonra buradaki iksir standına ilk başta bir tane Nether Wart yerleştirin. Yani Nether yumrusunu yerleştirin. Daha sonra ise bu yukarıdaki kısma geliyoruz. Buraya elime bir şekilde eşya çerçevesi alayım ve buradaki hunilerin üzerine yerleştireyim. Burada da size göstereyim. İlk baştakine ikinci olarak yani Nether yumrusundan sonra ne yerleştireceksiniz onu yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde buraya alıyorum. İlk başta hatta şu şekilde yerleştireyim. Buraya altın havucu yerleştirdim. Daha sonra buradaki bırakıcının içine altın havucu koydum. Buradaki kısmı ise bu altın havuçtan sonra ne gelecekse onu yerleştiriyorsunuz. Onu da yerleştirdim. Şekilde bunu da sandığı yani bırakıcının içine koydum. Üçüncü olarak ne geliyorsa buraya, dördüncü olarak ne geliyorsa buraya, son olarak ise buraya ilk başta yerleştirdiğiniz yani Nether yumrusunu yerleştireceksiniz. Şekilde buraya da eşyaları yerleştireyim. Buraya redstone tozu, buraya barut, son olarak ise buraya da Nether yumrusunu yerleştirdim. Burada sistemde sizde 6 tane malzeme şeyi lazımsa da, malzeme yeri lazımsa da şu şekilde burayı bir tane daha uzatabilirsiniz. Aynı şekilde buraya bir tane bırakıcı, bir tane huni yerleştirdiğinizde sistem çalışacaktır. Şekilde bunu kırıyorum ve sistem sizde 4 tane malzeme istiyorsa da şekilde buraya kadar malzemeleri doldurun. Burası boş kaldığında da sistem çalışacaktır. Malzemeleri yerleştirdikten sonra ise sistemi çalıştırmak için buradaki şalteri açmanız lazım. Şekilde şalteri açtığımda gördüğünüz gibi buraya eşyalar geldi ve burada iksir olmaya başladı. İksiri yaptı. Şuradaki şalkır kutusunu açtığımızda da gördüğünüz gibi iksirler buraya geldi. Bu şalkır kutusunu dediğim gibi içi doluyken kırdığınızda buraya tekrardan şalkır kutusu gelecektir. Söylemeyi unutmuşum. Siz buraya şalkır kutusu yerleştirmek istemiyorsanız ilk başta yaptığımız gibi burada varil yerleştirebilirsiniz. Varili kullanabilirsiniz. Yani illa buraya şalkır kutusu yerleştirmek zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi sistemimizde çalışıyor. Şekilde buraya baktığımızda sistem burada sürekli buraya eşyaları getiriyor. İçinde bitince de tekrardan buraya eşyalar geliyor. Sizin tek yapmanız gereken buradaki eşyalar bittiğinde buraya eşyaları doldurmak. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.